Maliyetlerinin devlet eliyle düşürülmesi gerekiyor.
Sevgili seyirciler, kaçak ve merdiven altında üretilen zayıflama hapları tehlike saçıyor. İstanbul Şişli'de zayıflama hapı kullanarak yirmi beş kilo veren bir kadın kalp krizi geçirdi. Beyninde de hasar oluşan hasta şimdi yoğun bakımda hayata tutunmaya çalışıyor.
Kalp krizi geçiren, beyninde hasar oluşan kırk altı yaşındaki Serpil Önder zayıflama hapı kullanıyordu. Piyasada bandrolsüz, kontrolsüz satılan zayıflama haplarının son kurbanı Serpil Önder oldu. Serpil Önder şimdi tedavi için başka bir hastaneye naklediliyor. O akşam zayıflama ilacı kullandı mı?
Kullandık. Şu anda çantasında var zaten.
Kaç kilo verdi?
Aşağı yukarı yirmi kilo verdi.
yirmi kilo verdi.
yirmi yirmi beş kilo verdi yani.
O gece ne oldu peki kullandıktan sonra?
Ani olarak bir e, yığılma oldu. Soğuk terler geldi.
Serpil Önder zayıflama haplarını bir yakını aracılığıyla internet üzerinden satın aldı. Satışı yapanlar Önder'e bir de saat hediye etti.
İlaçları verenler e, telmaşa saat veriyorlar. Cazip gelsin diye.
Zayıflama ilacını inceleyen Hasan Önder, eşinin kullandığı hapın bandrolsüz olduğunu söyledi.
Hastaneye götürdüm, kalbi durdu. Etfal Hastanesi'ne. Etfal Hastanesi'nde kalbi durdu, şok yaptılar. Şimdi konuşma yeteneğinde ve sağ tarafında şeylik var.
Beyninde de hasar oluşan Serpil Önder'in yoğun bakımdaki yaşam mücadelesi sürüyor. Doktorlar sahte zayıflama haplarının tehlikesine dikkat çekiyor.
Bu kullanılan ilaçların çoğu vücuttan yağ değil de su atılımını ön plana çıkartıyor. Vücudumuzu bir nevi kurutuyor.
Tok tutan ama vücudu susuz bırakarak kalbi etkileyen zayıflama haplarının bazılarındaki etken madde Amerika'daki idamlarda bile kullanılıyor.
Bu hapları aldığı zaman vücutta bir potasyum birikimine yol açıyor. İşte en tehlikeli şey bu. Potasyum vücutta yükseldiği zaman kalp normalde kasılıp gevşer. Gevşemede sorun olur. Ve kalp diastolde durur. Yani kalp kasılır ve kasılı kalır, gevşeyemez ve kalp krizi ortaya çıkar. İşte e, Amerika Birleşik Devletleri'nde zaten e, idam e, potasyum ampulleriyle yapılır.
Kaçak zayıflama haplarının tehlikesi büyük. Sağlık Bakanlığı vatandaşları internet üzerinden ve tezgahlarda satılan bu ilaçlara karşı uyarıyor.
Sevgili seyirciler,